Haydi! Ya Allah! Haydi! Haydi! Ya Allah! Haydi! Ya Allah! Ceddin deden, neslin baban, ceddin deden, neslin baban, hep kahraman Türk milleti, orduları pek çok zaman vermiştiler dünya yaşam. Orduları pek çok zaman vermiştiler dünya yaşam. Türk milleti, Türk milleti, Türk milleti, Türk milleti, aşk ile sev milliyeti, kahret vatan düşmanı, çeksin o melun zilleti. Kahret vatan düşmanı, çeksin o melun zilleti. Türk milleti, Türk milleti, Türk milleti, Türk milleti, aşk ile sev milliyeti, kahret vatan düşmanı, çeksin o melun Zilleti. Kahret vatan düşmanı çeksin o melun zilleti.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin soy örtüsü, ışık ışık dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da bana da yer ver. Sabah olmasın, günlerde olmasın. Ne çıkar? Yurda yıldızın ışığı yeter. Savaş bizi kanlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalanan, barışın güvercini, savaşın kartalı, yükseklerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim, yeryüzünde yer ben. Nereye dikilmek istersen söyle seni oraya dikeyim.
Sağ ol, var ol, Allah razı olsun. Geç bakalım yerine.
Valla Kızılkeçilileri çok seviyoruz. Ama ben bu kadar da uyanık olduklarını bilmiyorum. Ben yemesin diye hemen mikrofonu tutuşturdu elimize. Olmaz böyle bir şey. <laughs> Estağfurullah, estağfurullah. Tabii böyle güzel bir ortamda gerçekten Türkiye'nin incisi, tarihi ve tabii güzellikleri taşıyan ve her şeyden önemlisi Kuvayi Milliye kahramanlarını yetiştiren, bağrında her daim bu milleti, bu vatanı yürekten seven hanımefendilerin, beyefendilerin yetiştiği ve yine adını Kızılkeçi yörüklerinden alan Kızılkeçi köyünde bulunmaktan, sizlerle bir arada bulunmaktan sonsuz onur ve gurur duyuyorum. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Mehteran dediğimiz zaman Türk milletinin kanı kaynar. Yani asla kılıç bulsa kılıcı kapıp cenge koşar. Tabii böyle bir coşkudan sonra sizlerle hasbihal etmenin mutluluğu, onuru bir yana ama zorluğu da bir başka gerçek. İşte ben bu duygularla sizlere müsaade ederseniz birkaç kelam etmek istiyorum.
Kızılkeçili köyümüzün saygıdeğer muhtarı, meslektaşım, öğretmen arkadaşımız, okul müdürü ve Kızılkeçi köylüleri bizleri muhabbetle karşıladılar. Dolayısıyla başta Edremit İlçe Teşkilatımız, değerli başkanımızın şahsında güzel Edremit'imizin değerli başkan adayı Tuncay Kılıç Beyefendi başta olmak üzere bütün arkadaşlarım ve ekibimiz adına Kızılkeçi köylülerine sonsuz teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Malum bugün çok önemli bir sınav vardı gençlerimiz için. Üniversiteye başlangıç yolunda yıllardır onları yetiştiren anne babaların ve öğretmenlerin emeklerinin karşılığını alacağı önemli bir sınav. Ama ben özellikle anne babalara şunu tavsiye ediyorum. Çünkü benim esas mesleğim öğretmenlik, eğitim camiasından, eğitim ordusundan biriyim. Önce çocuklarımızın, gençlerimizin ruh ve beden sağlığı. Gerisi boş. Onlar bir defa böyle bir dönemde her türlü haksızlığın, her türlü zulmün, soruların çalındığı, soruların dahi şu anda verilmediği, çünkü her türlü yolsuzluğun yapıldığı gibi maalesef gençlerimizin de emeğinin çalındığı bir dönemde bu sınava girmekle en büyük başarıyı gösteren gençlerimiz kahramanlarımızdır. Dolayısıyla bu sınavın öncelikle gençlerimiz başta olmak üzere onları yetiştiren anne babalara, ailelerine hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ve malum yine 30 Mart'ta bir yerel sınav geçireceğiz. Ama o bizim için gerçekten sonucu belli bir sınav. Hükümetin her türlü entrikasına rağmen, her türlü saldırıya rağmen aylar öncesinde başta AKP yandaşı kamuoyu araştırma şirketleri de dahil olmak üzere Balıkesir'de Büyükşehir'i Milliyetçi Hareket Partisi'nin kazandığını bütün ulusal televizyonlar ve basınlar aylar öncesinden ilan etti. Ama Edremit'te özellikle bir entrika çevirmeye çalışıyorlar. Sanki Edremit'te durum farklıymış gibi. Edremit kararını vermiş. Bunu her ziyaretimizde görüyoruz. Genel Başkanımızın teşrif ettiği miting başta olmak üzere Geçen hafta Kadıköy'de, Edremit'te, Edremit'in en büyük mahallelerinde yapmış olduğumuz ziyaretlerde ve açık hava toplantısı sohbetlerimizde gördük ki Edremit'te kararını çoktan vermiş. Çünkü büyükşehir Milliyetçi Hareket'te olduğuna göre Edremit zaten çoktan Milliyetçi Hareket'te. Onun da değerli başkanı ve meclis üyeleri şu anda aramızda. Onları yakinen tanıyorsunuz, onları biliyorsunuz. Edremit halkı onlara güveniyor, onları seviyor. Dolayısıyla sadece ve sadece 30 Mart gününü sabırsızlıkla bekliyor. Çünkü 30 Mart'ta Allah'ın izniyle evet mührünü eline aldığında Bismillah diyerek 3 hilale, 3 hilalin altına evet mührünü vuracak. Ben şimdiden gazamız mübarek olsun diyorum. Zaferimiz kutlu olsun. Başkanımız hayırlı olsun. Belediye meclis üyelerimiz hayırlı uğurlu olsun. Çünkü bu insanlar Edremit'in içinden çıkmış, bağrından çıkmış insanlar Edremit'in sorunlarını biliyor. Bizler de 2009'da Balıkesir halkının desteğiyle geldiğimiz Balıkesir Belediye Başkanlığı görevinde Balıkesir Belediye tarihinin en ihtişamlı, en kalıcı ve Balıkesir'e mührünü vurduğumuz eserleri, projeleri hayata geçirdik. İşte 30 Mart'ta da Edremit Belediye Başkan ve Meclis üyelerimizle birlikte Büyükşehir'in desteğiyle her daim sizlerin yanınızda olacak. Biz Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak her daim Körfezimizin yanında olacağız. Aksini düşünmek bile mümkün değil. Bakın, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkan adayı var bir tane. Hepiniz çok yakinen tanıyorsunuz. 5 dönemdir milletvekili. 3 dönemdir AKP'de, 2 dönemde ANAP'ta. 5 dönem 20 yıldan fazla. Daha önce biliyorsunuz 5 yılda bir yapılıyordu milletvekili seçimleri. Meclis kürsüsünde Balıkesir'le ilgili bu 5 dönemde 5 cümle söylememiş. Ve 2002 yılında AKP milletvekili olduğunda fabrikalarının elektrik paralarını ödeyemeyecek durumda. Yıl 2014, Arıya ve Turya, Türkiye'nin 278 basamak Neredeyse yıldızlara kadar yükselmiş, en zenginleri arasına girmiş. Kim bu? Balıkesir Milletvekili, AKP Genel Başkan Yardımcısı ve Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Edip Uğur. Körfez'de zeytinyağı, zeytin fiyatları maalesef yıllardır yerinde sayarken, bu sene sadece yokluk dolayısıyla biraz tırmanırken arı yağı ve tur yağı, Edip Ağa'nın arı yağı ve tur yağı fabrikaları 278 basamak yukarı fırlamış. Peki bizim körfezimizde zeytin üreticimiz, zeytinyağı üreticileri ne halde? Perişan halde. Yine bunların marifetleri bu kadar değil. Bizim köylülerimiz traktörüne mazotu yaklaşık litresini 5 liraya korken başbakanımızın oğlunun gemicikleri var diye, bakanlarımızın delikanlı çağındaki evlatlarının gemileri var diye gemi mazotu 1 lira bir. Hani adalet? Partinin adında adalet olması yetmiyor. Adalet uygulamada olacak. Adalet gönüllerde olacak. Adaletle milleti kuşatacaksınız. İşte bu adında adalet olan ama uygulamalarıyla milleti mahvu perişan eden ve yolsuzluk ve rüşvet artık sokaklara saçılmış. Bunları örtmekten başka hiçbir şey düşünmeyen bir hükümet ve Balıkesir'de onun Büyükşehir Belediye Başkan adayı sadece kendisini ve yandaşlarını düşünen bir kişi nasıl olacak da Balıkesir'in karşısına çıkıp adaletli bir şekilde Büyükşehir Belediye Başkanı olarak hizmet edecek? Bu mümkün değil. Dolayısıyla artık Balıkesir bunları kararını çoktan vermiş. İnşallah 30 Mart günü Büyükşehir'de olduğu gibi Edremit'te de sandığa gömecek. Bir daha bu dönem Balıkesir'in gündemine, bırakın yaşanmayı, gündemine bile gelmeyecek. Dolayısıyla bu yerel seçimlerin başta Körfez'imiz olmak üzere Balıkesir'imize ve büyük Türk milletine hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Partiniz ne olursa olsun.
Partimiz ne olursa olsun, oyumuz ne olursa olsun, biz ay yıldızlı bayrağın altında toplanan herkesi seviyoruz. Bizim için etnik yapısı, mezhebi, partisi dikkate alınmayacak kadar küçük bir ayrıntıdır. Bizim için önemli olan ay yıldızlı bayrağın altında toplanıp ben bu büyük Türk milletinin bir ferdiyim. Bu ülkede yaşamaktan onur duyuyorum, gurur duyuyorum diyen herkes bizim öz ve öz kardeşimiz kadar bize yakındır. Başımızın üzerinde tacı vardır ve bu şerefli millete hizmet etmek bizim için en büyük onurdur. Dolayısıyla ben buradan bir kez daha ifade ediyorum ki bizler bu milleti seviyoruz. 2009'dan bu yana Balıkesir'de olduğu gibi hakkaniyetle, adaletli bir şekilde, hiçbir ayrım yapmadan, kimseyi ötekileştirmeden Büyükşehir'in şemsiyesi altında Balıkesir'de herkes adaletli, eşit ve hakkaniyetle yasalar çerçevesinde hizmet alacak. Sadece Büyükşehir'de mi? Edremit'te de böyle. Çünkü onlar sizin içinizden çıktı. Sizlerin kardeşleriniz size hizmete talip. Ben sözlerimi daha fazla uzatmadan, sizlerin başını ağrıtmadan bir kez daha ifade ediyorum. Her ne sorunumuz varsa, her ne derdimiz varsa o bizim derdimizdir. Bunları birlikte çözeceğiz. Balıkesir'i birlikte yöneteceğiz. Hiç şüpheniz olmasın. Ve bu duygularla hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Özellikle Kızılkeçili Köyü'nün muhtarının şahsında bütün Kızılkeçilileri her nerede doğarsa doğsun, Kızılkeçili'de yaşayan, bura benim memleketim, bura benim beldem diyen herkesi muhabbetle, canı gönülden, özellikle Edremit İlçe Teşkilatımız adına, Edremit Belediye Başkan adayımız adına ve bütün meclis üyesi aday arkadaşlarımız adına gönülden muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Saygıdeğer misafirler, çok değerli köylülerim, Milliyetçi Hareket Partisi Balıkesir Belediye Başkanı Sayın İsmail Okan, Edremit Belediye Başkanı Sayın Tuncay Kılıç'a, diğer parti yetkililerine, meclis üyelerine Kızılkeçili Köyü adına hoş geldiniz diyen herkesi saygıyla selamlarım.
Halloldu, halloldu.
Saygıdeğer Kızılkeçililer, biz her zaman beraberiz. Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız İsmail Ok Bey, şu anda belediye başkanımız aynı zamanda sizlere hitap etti. Ben sizler adına kendisine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Allah bizi birbirimizden ayırmasın. Gerçekten Kızılkeçili hiç böyle kalabalık görmedi. Sağ olun, var olun. Hepinizin ayaklarına sağlık. Allah'a emanet olun. Saygılar, hürmetler sunarım.
Tabii seçime artık sayılı günler kaldı. Dolayısıyla bu seçime sayılı günlerin kaldığı, daha doğrusu seçim arifesine yaklaşıldığı bu günlerde Körfez bölgemizde ve özellikle Kızılkeçili köyümüzde olmaktan mutluluk duyuyorum. Körfez bölgesi Balıkesir'de olduğu gibi kararını vermiş. Körfez'de, Edremit'te Tuncay Kılıç, Balıkesir Büyükşehir'de İsmail Ok, yani Milliyetçi Hareket Partisi. Dolayısıyla sadece 30 Mart'ı sabırsızlıkla bekliyor artık halkımız. 30 Mart gününde mührü eline alıp bir an önce bizlere yetkiyi vermek istiyor. Ama bizler bu yetkiye geçmişte olduğu gibi bundan sonra da layık olacağız. Ve inşallah şimdiden planlarımızı, programlarımızı belediye başkanlığı seçimlerini kazanmış gibi hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Kısacası her şeyimize 30 Mart'a hazırız.